Bugün sizlerle sıfırdan bayiden bir Dominar 250 teslim almaya gideceğiz. Bir bayiden sıfır olarak motosiklet alırsanız hangi işlemleri yapmanız gerekiyor ve alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlarla ilgili güzel bir içerik çıkarmaya çalışacağım. Şimdi notere geldik. Önce bayiye uğradım. Bayiden gerekli evrakları aldım. İlk olarak notere geleceğiz. Noterde motorumuzun satışını yapacağız. Satışını daha doğrusu alacağız. Almadan önce zaten motosiklet gelirken ilk başta sizden sigorta yaptırmanızı istiyorlar. Motosikletinizin sigortası hazır bir şekilde montajını yapmadan önce size haber veriyorlar. Diyorlar ki motorunuz hazır, gelmek üzere, siz motosikletinin sigortasını yaptırın. Motosikletinizin sigortası yapıldıktan sonra montajına başlıyorlar. Motorunuz hazır olduğu zaman, montajı bittiği zaman size haber veriyorlar. Diyorlar ki gelin motosikletinizi alın. Birazdan zaten motosiklete teslim alma sürecini de göstereceğim. Ama öncelikle bayiye gidip evrakları alıyorsunuz ve bir tane notere geliyorsunuz. Noterde motorun satışını üzerine aldıktan sonra motorun plakası vesairesi belli oluyor. Ondan sonra plaka basıma geçeceksiniz. O aşamayı da göstereceğim. Plakalarınızı aldıktan sonra da motorunuzu gidip teslim alacaksınız. Şimdi noter işlemlerini bitirelim. Birazdan yolda plaka basımına giderken diğer detayları konuşuruz. Arkadaşlar şimdi noterden çıktık. Bayiden aldığımız evraklarla satışı üzerimize aldık. Bundan sonraki aşama plaka basım evrağıyla birlikte plaka basım yerine gidip motorumuzun plakasını çıkartmak olacak. Şimdi İskitlere doğru gidiyorum. Ankara'da İskitlerde plaka basım yeri var. Plakamızı bastıracağız. Ondan sonra da motorumuzu teslim almaya gideceğiz. Zaten bundan başka bir aşamamız yok. Sonrasında da motoru teslim alırkenki detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle motoru nasıl sipariş veriyorsunuz ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi Bajaj'ın bu konuda çok güzel bir satış politikası var. Biliyorsunuz birçok bayide sezon boyunca motosiklet yoktu arkadaşlar. Ama Bajaj firması sipariş üzerine motosikletlerinin hepsini belli bir süre isteyerek teslim ettiler. Normalde de aynı sistem şu anda devam ediyor. Sadece artık sezonun da kapanmasıyla birlikte motosikletler biraz daha erken gelmeye başladı. Biz yaklaşık bir 5 gün önce veya 6 gün önce siparişimizi verdik ve ücretimizi yatırdık. Ondan sonra motosikletin gelmesini bekledik. Normalde bu süre 20 günleri, 25 günleri, bazen bir ay, bir buçuk ayları bulabiliyordu sezonun ortasında. Şu an için böyle bir bekleme süresi yok. Ellerinde stok oldukları sürece, sizin istediğiniz renkten ellerinde stok da varsa çok kısa bir süreç içerisinde motorunuza kavuşmuş oluyorsunuz. Birçok firma fiyat garantisi vermiyor. Hatta liste fiyatının üzerine satış yapıyor biliyorsunuz. Ama Bajaj bu sezonda, geçtiğimiz sezonda da böyleydi. Yani satış politikası gereği ücretin tamamını alması kaydıyla sizden herhangi bir fiyat değişikliği vesaire talep etmiyor arkadaşlar. Fiyat değişikliği talep etmediği gibi aynı fiyat üzerinden de size motosiklet gelene kadar sizi koruma altına almış oluyor. Siz motosikletin siparişini ya internet sitesi üzerinden Ya da bayi ile birebir iletişime geçerek oluşturuyorsunuz. Siz motosikletin siparişini oluşturduktan sonra sizden ücretin tamamını Kuralkan'ın hesabına yatırmanızı istiyorlar. Siz ücreti yatırdıktan sonra da sizin adınıza bir sipariş başlıyor ve motosikletinizin şase numarası dahil belli oluyor. Sonrasında motosikletinizi beklemeye başlıyorsunuz ve size söylenilen sürede, çok yüksek ihtimalle size verilen sürede motosikletinize kavuşuyorsunuz. Ben piyasayı koruması açısından Bajaj'ın bu hamlesini gerçekten çok doğru buluyorum. Birçok marka kendi bayilerinde motosikletleri liste fiyatının üzerinde satıyorken Bajaj geç gelmesine rağmen, yani daha doğrusu motosikletler biraz daha üretimden kaynaklı yetiştiremedikleri için geç gelmesine rağmen sizleri mağdur etmeden, fiyat açısından mağdur etmeden motosikletinizin gelmesini sağlıyor. Gerçekten güzel bir uygulama. Bu motoru da benim kardeşime alıyorum arkadaşlar. Şimdi Dominar 250 ile Dominar 250 alma videosu gibi oldu. Biraz saçma oldu ama kendisi şu anda şehir dışında olduğu için mecburen ben kendim almaya geldim. Vekaletlerle yapıyorum işlemleri. Noter işlemlerini vesaire de vekaletle yaptım. Herhangi bir problem olmadan ücreti yatırdığımız için, vekaletimiz de olduğu için bütün işlemleri sürdürüyorum. Şimdi plaka basım kısmına geçtiğimiz zaman oradaki işlemleri de anlatmaya çalışırım. Ondan sonra da tekrardan zaten geçeceğimiz yer motosikletin teslimatı. İskitler'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik plaka basım yerine. Şimdi buraya da plaka basım için bir tane evrağımız var. Onu vereceğiz. Plaka ücretini ödeyeceğiz. Şöyle bir plaka basım talep belgesi yazıyor. Şuraları tekrardan mozaikleyeceğiz mecbur. <laughs> Plaka basım belgesiyle gideceğiz. Plakamızı alıp geleceğiz. Arkadaşlar plakamızı aldık. Şimdi de bayiye doğru tekrardan yola çıkıyoruz. Artık bundan sonra bir tek motosikletimize plakayı takmak ve Yola çıkmak kalıyor. Bayiye doğru, teslim sürecine doğru yola çıkıyoruz. Bir sonraki aşama bayiden motorumuzu teslim almak. Ben yine burada videoyu biraz hızlandırırım. Sizinle bayide motorumuzu teslim alırken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik motorumuzu teslim almaya. Can Bey'i hatırlıyorsunuz. Rodaj videosunda, bakım videosunda kendisi bilgileri vermişti. Şimdi kendisinden teslimatla ilgili gerekli bilgileri alacağız. Motosikletimizi hazırlamışlar. Plakamızı aldık. Plakamızı yerine montajladık. Şimdi kendisi bize motosikletimizi teslim alırken nelere dikkat etmeliyiz? Teslim aldıktan sonra rodaj bakımına kadar olan kısımda kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedecek. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Sonrasında zaten yolda da yine anlatacaklarım var. Şimdi Can Bey'deyiz.
Hoş geldiniz hepiniz öncelikle. Motorumuzu müşterimize teslim ederken öncelikle rodaj kurallarından bahsediyoruz. Rodaj kurallarında yine tekrar bahsetmek gerekirse 500 ila 750 kilometre arasında rodajımız var. Bütün aksamların birbirine alışması için gereken bir süre. 750'yi geçtiği takdirde, 750 kilometreye geçtiği takdirde motorumuz garanti kapsamı dışında kalır. Eğer ki kilometreyi doldurmasa bile, motoru kullanmasanız bile yine de 6 ay içinde rodaj bakımına girmesi gerekiyor zorunlu olarak. Onun dışında rodaj boyunca 5000-6000 devir 50-60 kilometre hız aralığını geçmemek gerekiyor. Silindiri, pistonu gereksiz yormamak adına. Onun dışında frenleri, debriyaj aksamını, vitesleri sürekli değiştirmek, sürekli kontrol etmek önemli bizim için. Alışma süreci için genellikle. Onun dışında diskimiz, balatamız yeni olduğu için ses, cızırtı, ötme sesleri yapabilir. Egzozumuzdan yanık kokuları gelebilir sıfır motor olduğu için. İşte ön kısımdan duman şeklinde süzülmeler meydana gelebilir. Sebebi de egzozun üzerindeki boyanın buharlaşmasından kaynaklanıyor. İşte antifrizimiz eksilebilir. Eksilen kısım ana antifriz değil, antifrizimizin yedek deposu. Bunu zaten biz rodaja geldiğiniz zaman tamamlıyoruz eksikleri. İşte civatalarını kontrol ediyoruz vesaire, genel kontroller. Lastik basınçları, işte civata kontrolleri. Onun dışında müşterimizin özellikle talep ettiği kendi istekleri varsa onları gideriyoruz. Onun dışında motorumuzu teslim ettikten sonra şey var. Ruhsat işlemleri. Ruhsat işlemlerini müşteriye verdiğimiz fatura ve geçici tescil evrağı ile beraber notere gönderiyoruz. Ana ruhsatını alıyor. Ruhsatı aldıktan sonra şoförler odası plaka basım yerinden de plakamızı bastırıyoruz.
Ondan sonra size hepinize keyifli sürüşler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Abi bizim peki dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Sadece senden almıyorlar. Başka yerlerden de, başka illerden de alıyorlar. Benim en çok gördüğüm, sonuçta motor demonte bir şekilde geliyor. Siz montajını yapıyorsunuz. Özellikle Dominar 400'de bir tane geçen video gördüm. Tur modelinde şu aşağıdaki bağlantı ayağını takmamışlardı mesela. Ondan bir şikayet gördüm. Hani bu tarz senin dikkat etmelerini istediğin bir şey var mı? Hani şuna kesinlikle dikkat etsinler. İlla ki bir şey de oluyor. Mesela benim motor şu an 2000 kilometreye yeni geçti. İşte egzozun aşağısındaki bağlantı ayağı mesela çıktı titreşimden dolayı. Hani bazı şeyler olabiliyor ama mesela bir önceki Ares'imde de kontak kendiliğinden gevşemişti. Ama alırken şöyle genel manada vidaları sıkı mı, parçaların oturmayan bir yeri var mı, onlara bakmamız gerekiyor. Senin özellikle şuna dikkat etsinler dediğin bir şey var mı?
Öncelikle motor bloğu hariç bütün cıvataları gözle kontrol edebilirsiniz. Çünkü onlar kesinlikle oynayacak cıvatalar değiller. Egzozu kontrol edebilirsiniz. Elinizde bir oynama var mı diye. Genellikle şu boğaz kısmından oynama yapar. Özellikle benim sizlere tavsiyem debriyaj ayarınızı mutlaka kontrol edin. Bazen demonte bir şekilde gönderdikleri için debriyaj tamamen boşta oluyor. Montajı unutulabiliyor. Lastik basınçlarını kontrol edebilirsiniz. Onun dışında göstergenizde bir problem var mı? Sinyalleriniz aktif olarak çalışıyor mu? Farlarınızda çalışmayan bir ampul ya da bir led kısmı var mı? Arka sinyaller, özellikle plaka aydınlatması. Onun dışında vites pedalındaki birleşme kısmı, kavrama noktası dediğimiz yer bazen demonte olarak gönderilebiliyor. Sonradan vites düşürürken ya da yükseltirken bir anda yola düşme ihtimali ciddi anlamda söz konusu. Frenlerinizi kontrol edebilirsiniz. Koruma demirlerini, cıvatalarını kontrol edebilirsiniz. Çünkü onların da montajı serviste yapılır. Onun dışında dikkat etmeniz gerekenler basamakların pim sekmanları özellikle. Bazıları boş olur, boş sallanır. Bu ses, çıtırtı sesini duymazsınız. Onun dışında dikkat etmeniz gerekenler şimdilik bunlar.
Başka da zaten önemli bir şey yok.
Kontrol edebilirsiniz.
Hidrolik sıvılarımızı.
Sıvıları.
Bunlardan yana bayiden aldıysanız zaten arkadaşlar çok fazla sıkıntı olmuyor ama genel olarak gözle bakmanız, hani kullanıldığınız, özellikle sık kullandığınız yerleri kesinlikle şöyle bir gözden geçirin derim. Bir de fabrikasyon çok az bir benzin koyuyorlar. Bayiden alır almaz hemen benzinliğe koşarak <laughs> gitmeniz lazım. Çünkü üzerindeki benzin çok az olduğu için sonrasında işte benzin pompasını yakma ihtimali vesaire var. Hiç zorlamadan en yakın benzinliğe kendinizi atıyorsunuz. Biz Can Bey'le biraz önce kontrollerini yaptık zaten motorun bütün sinyalleriydi, işte farlarıydı. Az önce söylediği genel bakımla alakalı, yani daha doğrusu genel ilk teslimatla alakalı bütün kontrollerimizi yaptık. Şu an için bir problemimiz yok. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yine inşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere abi.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar, bismillah diyelim bakalım. Motorumuzu bir çalıştıralım.
Kanka yanına para aldın mı?
Haydi bismillah. İlk marşımızı yaptık arkadaşlar. Hadi gidelim abi.
Evet arkadaşlar, genel olarak motosikletin alım sürecindeki bütün detayları paylaşmaya çalıştım. Motosikletimiz gördüğünüz gibi daha 1 kilometrede. Rodaj bakımı gelene kadar, yani 500 kilometre ile 750 kilometre arasında 1 kilometre yapana kadar motosikletimizi çok fazla zorlamıyoruz. Mümkünse bütün vitesleri kullanarak ve farklı hızlarda motosikletimizi çok zorlamadan rodajını bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk işimiz benzinliğe uğramak. Gördüğünüz gibi benzini dipte. Benzinliğe gidelim. Hemen bir benzinimizi dolduralım. Ondan sonra zaten yolda konuşacaklarımızı, tekrardan dikkat edeceklerimizi söyleriz. Şimdi az önce bahsettiler. Ne kadar videoda ses çıkacak çıkmayacak bilmiyorum. Ben tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü biraz amatörlük yaptık. Sesi çok kaliteli alamadık. Videoda editleyebilirsem editleyeceğim ama onun dışında ben söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar motosikleti yeni aldık. Bu motosiklet sıfır montajlanmış bir motosiklet. Bundan dolayı bu ürün demonte geliyor ve burada tekrardan montajlanıyor. Fabrikadan bu şekilde çıkıyor. O yüzden illaki birbirine oturma süreci, alışma süreci bir şey yaşayacaksınız. Bu bütün parçalar için, mekanik olan bütün parçalar için geçerli. Sadece motor aksamı için değil, mekanik olan bütün parçalar için geçerli. Bundan dolayı da motosikletinizi yeni aldıysanız koku çıkması, işte bir müddet sıfır aldığınız bu ilk 100 kilometre, 150 kilometre için söylüyorum. Biraz yanık kokusu, yağ kokusu, hatta ufak bir buhar vesaire görmeniz çok çok normal. İki motorumda da, RS'te de sıfır aldığım RS'te de sıfır aldığım Dominar'da da balata alışana kadar arka diskten seyir halindeyken frene basmadığınız zaman bir gıy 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 böyle bir fren sesi geliyordu. Balata sesi geliyordu. O yüzden onu da kafanıza takmayın. Rodajdan sonra o da gidiyor. Yani gidip baktırabilirsiniz ama ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Endişe duymanıza gerek yok. Onun dışında işte bu şekilde sürekli düşük devirde demeyeyim. Hani motorunuzu çok boğmadan da, ne çok düşük devirde kalacak şekilde, ne çok deviri zorlayacak şekilde güzel bir çizgi tutturarak vites geçişlerinizi yapıp motoru çok zorlamadan rodajınızı bitireceksiniz. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Yeni aldığınız motosikletlerin rodajını kesinlikle uzun yolda yapmayın arkadaşlar. Tam tersi şehir içerisinde tüm vitesleri kullanarak yapmanız gerekiyor ve farklı hızlarda rodajını tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi ilk benzinimizi de atalım değil mi makineye? Evet, benzinimizi de aldık. Arkadaşlar bir bayiden sıfır bir motosiklet almanın sürecini başından sonuna kadar sizlere göstermeye çalıştım. Bütün işlemlerde dikkat etmeniz gereken konuları tek tek anlattım. İnşallah yeni motor alacak arkadaşlar da güzel günlerde motosikletlerini kullanırlar. Genel olarak zaten sevdiğimiz bir motosiklet olduğu için gördüğünüz gibi ikincisini de hemen tekrardan kardeşime aldık. Hani gerçekten biz genel olarak Dominar 250'nin bir fiyat performans motosikleti olduğunu düşünüyoruz. Rakiplerine kıyasladığınız zaman fiyatı gerçekten uygun ve kalitesi nispeten diğerlerine göre daha güzel. Tabii ki bir Japon'la vesaireyle kıyaslamıyorum arkadaşlar ama gerçekten de çok fazla da Japon'u aratacak bir problem yaşamadım ben şu ana kadar. Kendi motorumu yaklaşık 2000 kilometre, 2100 kilometredir kullanıyorum. İşte rodaj bakımını vesairesini bitirdik. Üstüne bir de rodajın kendisi de bitti. İlk bakımdan sonraki kısımda genel olarak motosikletle alakalı ilgili incelemeleri kanalımda bulabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Eğitim videoları da çekiyorum. Eğer motosiklete yeni başladıysanız, motosikletinizi yeni aldıysanız ve hala üzerinizde bir korku varsa kapalı alanda çalışmak için eğitim videolarımı da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Benim Dominar 250'nin sıfır bayiden çıkarma süreciyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah sizler de motosikletlerinize bir an önce kavuşursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.